Sadık Rüya. Şair Nâbî, zamanın paşalarından birinin iltifatına mazhar olur ve beraberce hacca giderler. O devirlerde hacca deve ile gidilir, develerin sırtına yüklenen ve mahmil ismi verilen iki kişinin rahatça yolculuk edebileceği bir semer vardır. Nâbî ile Paşa da böyle bir devede yolculuk ederler. Nihayet bir seher vaktinde Medine topraklarına girerler. Nâbî, peygamberin kabrini ziyaret edeceğim diye heyecanlanır. Mahmelin öbür tarafında ise paşa yatmış uyuyor. Bu durum Nabi'yi müteessir eder. İki cihan güneşinin bulunduğu topraklara geldik. Biraz sonra Medine şehrine gireceğiz. Böyle yatmak hiç münasip olur mu? Diye düşünür ve bu heyecanla dudaklarından şu mısralar dökülür. Sakın terki edepten kü'yi mahbubu hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Nâbî farkında olmayarak bu mısraları birkaç kere tekrarlar. Her tekrar edişte sesi biraz yükselir ve nihayet öbür tarafta uyumakta olan paşa uyanır. Nâbî ne oldu, ne söylüyorsun der. Nâbî de, efendim, Peygamberimizin kabri saadetlerinin bulunduğu Medine şehrine geldik de bazı şeyler hatırladım, bunları söyledim. Paşa da Nabi'nin heyecanına katılır. Abdest alıp yaya olarak Medine sokaklarında Ravza-i Mutahhara'ya doğru yürürler. Bu esnada kulaklarına bir ses gelir, durup dinlerler. Gelen ses Mescid-i Nebevi'nin minarelerinden yükseliyor. Sesi dikkatle dinleyince biraz evvel Nabi'nin söylediği mısraların müezzin tarafından okunduğu anlaşılır. İyice duygulanırlar. Paşa Nabi'ye şöyle seslenir. Nâbî, bu hal nedir? Nâbî de bilmiyorum der. Her ikisi de sukut ederler ve beraberce minarenin kapısına giderler. Müezzinin minareden inmesini beklerler. Müezzin inince o söylediklerin ne idi, onları ne için söyledin, sebebi nedir diye sorarlar. Fakat müezzin bir türlü söyleyemez. Ne var? Ne kadar ısrar ederlerse de söylemem. Kafamı kesseniz yine söylemem deyince ama der Nâbî, bunları biraz önce ben söyledim. Sana kim söyledi? Bu sefer müezzin rengi ve tavrı değişir ve heyecanla. Senin ismin Nâbî mi? Der. Evet cevabını alınca müezzin Nabi'nin ellerine, Nâbî de müezzinin boynuna sarılır. Bu dehşetli manzarayı seyreden paşa dayanamayıp nereden bildin bunun isminin Nâbî olduğunu? Allah aşkına söyle der. Müezzin rüyasını anlatır. Efendim, akşam abdestli olarak yatmıştım. Biraz evvel peygamberimizi rüyamda gördüm. Ya müezzin, kalk yatma. Benim aşıklarımdan biri benim kabrimi ziyarete geliyor. Şu cümlelerle minareden onu istikbal et dedi. Ben de hemen kalktım, abdest aldım. Peygamberimizin iltifatına mazhar olan aşık kimdir diye düşünerek minareye koştum. O beyitleri okudum. Bir taraftan da sizleri intizar ediyordum. Bunun için sizi görünce isminiz Nâbî mi diye sordum. Birbirlerinden dua isteyerek ayrılırlar.